Sandalye yan taraf. Sandalye Kaymakam Bey.
Nerenin? Kim söndürmüş?
Pazar günü akşam.
Yak bakalım.
Teşekkür ederim. Karahallı Kaymakamımız eşiyle bir ilçesine dönerken kaza geçirmiş. Şu anda ziyaret ettik. Sıhhatleri iyi. Hekim arkadaşlarımız çok alaka göstermişler. Sağlık personeli hepsi birlikte. İkisi de istirahat ediyorlar. Yani çok ciddi bir şey görünmüyor. Allah şifa versin diyorum.